Ay, günaydın. Merhaba arkadaşlar. Oh, ne kadar güzel bir gün değil mi? Biraz şu pencereden bakayım ya da şuradan bakayım. Oo, çok güzel gerçekten. Tam gezmek için güzel bir hava. Parka da gitmek için yaşasın. Ama önce bir aşağı ineyim. Arkadaşlarıma sesleneyim ya da buradan. Hey arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Ne yapalım? Biraz Greg'le, Gecko'yla sohbet ediyoruz. Evet, hadi sen de gelsene. Geleceğim, bir saniye bekleyin. Geliyorum. Bekleyin arkadaşlar. Oh, merhaba. Ay düştüm. Ay hep düşüyorum buradan. Merhaba, nasılsınız bakalım arkadaşlar? İyiyiz Ovilet, nasıl olalım? Hava çok güzeldi. Bir sana gelelim istedik. Hoş geldiniz. Gerçekten çok iyi yaptınız. Ne yapsak bugün acaba arkadaşlar? Gerçekten hava çok güzel. Şöyle yapalım bence. Benim baykuş mobilim var. <laughs> Ay, unuttum birden, kusura bakmayın. Yeni uyandım ya. Baykuş mobilim var. Ona binebiliriz. Ve dışarı çıkıp gezebiliriz. Ne dersiniz? Bence iyi fikir. Hadi binelim, inip gidelim. Önce bir çağırayım baykuş mobilimi. Oo, işte geldi. <laughs> Artık böyle bir yöntem buldum biliyor musunuz arkadaşlar? Islık çalınca geliyor. Böyle bir sistem kurdum. Evet, iyiymiş. İyiymiş Ovalet. Biz de böyle yapalım bundan sonra. Hadi binelim. Det, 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 det. Bunun burada bir tane, bir saniye. Evet. Neredeydi? Evet, haydi siz de gelin arkadaşlar. Hoppa. Ben de bindim. Beni de bekleyin, beni de bekleyin. Evet. Süper. Haydi gidelim o zaman. Hava çok güzel. Arkadaşlar siz de evde tıkılmayın. Bu güzel havalarda dışarı çıkın. Tamam mı?